Herkese selamlar. PrinWork canlı webinarlarında bugün Shopify'da Ali ile beraberiz. Ali hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın? İyisin inşallah.
İyiyim, hiçbir sorun yok. Gayet güzel, keyifler yerinde. Bugün güzel bir konu konuşacağız. Heyecanlıyız.
İnşallah. Sezonu bitirdik. Nasıl geçtiniz? Sizin tarafta nasıl? Tüm e, pazar yerlerine sorduk. Sizden de duyalım. Nasıl geçti?
Açıkçası bizim bayağı bir yoğun geçti bu Q dört dönemi. Tabii pazar yerleri büyük ihtimalle daha da yoğun geçmiştir. O taraflarda pazar yerleri kendisi reklam kampanya çalışması yaptığı için, e, markalar belki o kadar fazla yorulmuyor ama bizim tarafta biz marka olduğumuz için ve bir noktada bütün kampanyaları, bütün reklam bütçelerini bizim kurgulamamız gerektiği için, e, bizde daha yoğun geçiyor. Her şeye bizim karar vermemiz gerekiyor vesaire. Ama çok güzel geçti. Güzel bir Aralık ayında geride bırakıyoruz. Bugün de bir cuma günü. Haftayı da kapatıyoruz. Umarım, e, sonraki senelerde ve dönemlerde de bu şekilde keyifli geçer. Benim sesim geliyor mu acaba? İnternette bir sıkıntı mı var senin tarafta?
Burak da yayından düştü galiba internetinden ötürü.
Ee, evet, evet.
Bugün konuşacağımız konu biraz daha Shopify'da tema.
Evet, evet. Kusura bakmayın, biraz daha başındayız herhalde. Bizim bu e, internet aslında iyi bir firmanın ama nedense böyle sorunlar yaşanıyor. O yüzden ben hızlıca e, bazen kesikler için sözü de hızlıca girmek istiyorum. Bugün Shopify'da tema ve uygulama seçimi konumuz var. Güzel bir konu, çok güzel sorularımız var. Ben öncelikle başlık neyi ifade ediyor? Sözleri sana bırakayım Ali. Sen ondan bahset, ben ara ara sorularla e, biraz daha merak ettiklerimizi sana soralım.
Tabii ki. Aslında, e, bugün konuşacağımız konu, e, size biraz da ekran yansıtarak anlatacağım da bir konu. Çünkü tema ve uygulama seçimleri biraz da görsel olarak insanların görmesi gerekiyor. Hatta bizim aktif olarak kendi markalarımızdan bir tanesini örnekleyerek de bugün anlatacağız. Hangi uygulamayı kullandık, hangi tarafı kodla yaptık, hangi tarafı temanın özelliğini kullandık şeklinde. Öncelikli olarak ben, e, sıfırdan başladık, örnek veriyorum, ya da Etsy'de Amazon'da mağazamız var. Shopify'da marka kurmak istiyoruz. Biz nasıl tema seçmeliyiz, nasıl web sitemizi kurmalıyız? Bu kısımda Google'a Shopify teması yazınca, şöyle de ekranda paylaşayım hızlı bir şekilde. Bir önceki yayınlarda da galiba göstermiştim çok kısa da olsa. Ee, şurada E-commerce Website Templates adına tıkladığımızda aslında biz burada Shopify'da kullanacağımız bütün temaları görebiliyoruz. Ekranım geliyordur diye varsayıyorum. Bu temalardan ücretsiz olanlar da var.
Evet, evet, evet görünüyor.
Burada tıkladığımız gibi hiçbir ücret ödemeden kullanabileceğiniz, yine güzel tasarıma sahip, ancak sizin üstünde özelleştirmeniz gerekenler de var. Ücretli olanlar da var aşağıda açtığım gibi. Burada da tabii bazı noktalar önden hazır gelmekte. Mesela şu temaya gelip daha yakından baktığımızda, e, bir gıda markası ya da bir süpermarket gibi bir siteniz varsa, daha çok gıda ürünleri satıyorsanız sizin önünüze hazır bu şekilde güzel bir tema geliyor. Siz örnek vermek gerekirse buradaki bundle'ı kodla yazarak uğraşmıyorsunuz. Direkt olarak buradan zaten hazır bir şekilde kodlanmış size geliyor. İsterseniz burada mesela bu kadar ürünü tamamladıktan sonra yüzde otuz indirim gibi, e, indirimler de sunabilirsiniz. Bu tamamıyla, e, temaların kendi içerisindeki özellikleri. Ben, e, bazen marka kurarken bu şekilde ücretli temalar alıp da kullanıyoruz. Bunları da yaptığımız oluyor. Veya size de şimdi ekranda da göstereceğim gibi bizim bir iç giyim markamız var, örnek vermek gerekirse. Bu markada şu anda sağ tarafta da gördüğünüz gibi, e, gizli hızı sadece sana özel, kendini şımart dilediğin gibi öde. Mesela şu anda otuz beş kişi inceliyor. otuz, işte üç kişi sepete ekledi, iki kişi satın aldı gibi aslında kodla yapabileceğimiz, e, özel ChatGPT'ye veya Claude'ye yazdırdığımız kodlarla bu şekilde, e, nasıl söylesem özel alanlar yaratabiliyoruz. Tabii burada mesela sipariş verdiniz, kargoya verdik, teslim aldınız gibi, e, şu an ekranım geliyor olması gerekiyor mobil hali. Mesela aşağı kaydırdığımızda E, şey yedi dakika elli iki saniye içerisinde sipariş ettiğinizde siparişiniz yarın kargoda.
Hı hı.
Bu aynı şekilde mesela bugün saat üçe kadar sipariş verirse bugün kargoda şeklinde otomatik yenileniyor. Aşağıda sipariş verdiniz, kargoya verdik, teslim aldınız. İşte efsane yılbaşı indirimleri. Aynı şekilde sepetteki, e, satın almayı da arttırabilmek adına buraya mesela bir çubuk bar koyabiliyoruz. Örnek vermek gerekirse buraya bir tane ekledik. E, üç al bire hediyeden faydalanması için işte üç tane ürün eklemesi gerekiyor. Bunların hepsi, e, yazılımla yapıyoruz. Aslında bugün de konusu mağazanızı dönüşüm odaklı yapmak. Bu yaptıklarımızın hepsi bizim dönüşüm oranımızı arttırmak için yaptığımız hamleler. E, tabii bunları kullanıcılar alışveriş yaparken bu kadar benim anlattığım kadar fark etmeyebiliyorlar. Çünkü çoğu nokta aslında alışveriş yolculuğunda içeriye gizlenmiş kısımlar. Mesela şu alt tarafa bakarsanız bir işte kız arkadaşına, e, hediye almak isteyen birisi hızlıca aşağıdaki hediye paketinde ekleyip aslında sepet tutarını iki yüz T L daha arttırmış oluyor. Bu şekilde hamlelerle dönüşüm oranı odaklı aslında çalışmalar yapabiliyoruz. Az önce de gösterdiğim gibi, e, temalar kısmında da isteyen istediği temayı buradan alır, indirir, kullanır, bunun üstüne yazar, çizer. O yüzden bu kısımla alakalı, e, açıkçası en büyük verebileceğim tavsiye şu: çoğu tema birbirine benziyor. E, burada daha çok hani çok pahalı temalar almaya gerek yok. E, yüz dolarlık temalar da işimizi görebiliyor. Biz genellikle böyle çok yüksek, e, fiyatlı temalardan ziyade yüz dolar, yüz elli dolar bandında temalar kullanabiliyoruz. E, bu şekilde aktarabilirim açıkçası tema ve dönüşüm oranı kısmını. Uygulamalar kısmında da, e, orada işte hangi uygulamaya nerede ihtiyacımız var. Yani Shopify, e, bir pazar yeri değil, bütün, e, inşaatı sizin kendiniz yapmanız gerekiyor. Örnek vermek gerekirse sepete bir ürün koymak istiyorsunuz. UpCart diye bir uygulamamız var. Ya da M N G Kargo'yu, Aras Kargo'yu işte sitenize bağlamak istiyorsunuz. M N G Kargo'nun kendi app'i var. App'ini Shopify sitenize bağlıyorsunuz. A P I'leriyle uyum sağlayıp ilerletiyorsunuz gibi gibi. Tabii bunlar daha da uzun vadeli anlatılması gereken kısımlar. Ama, e, bu noktada yorumlarda ya da sorularda olursa eksik kısım orayı da tabii ki cevaplarız.
Tema konularında şöyle diyeyim, biraz daha aslında çok kişiyle de çalıştın, gördün, tecrüben de var bu konuda. İnsanların bu tema konularında en sık düştüğü hatalar ne? Nelerle karşılaşıyorsunuz sahalarda?
Ee, az önce de aslında bahsettiğim ana noktalardan bir tanesi çok yüksek fiyatlı temalar var. İşte altı yüz dolar, beş yüz dolar. Yani bunları, e, temaya harcamak yerine onu gerçekten reklama harcayıp temayı da daha çok daha düşük bir ücrete alıp en azından web sitenizi hızlıca başlatabilirsiniz. Daha iyi olur. Çünkü bizim Türk milletinde o mükemmelliyetçilik özelliği de var.
Her şeyin en iyisi olsun. Özellikle başlarken. Hani temanın en iyisi olsun, ürünün en iyisi olsun ama daha satmadık bile. Hani sattıktan sonra zaten bunlar güncellenebiliyor, değişebiliyor. O yüzden bence en sık gördüğüm ve bence en büyük hatalardan bir tanesi başlarken temayı ve siteyi çok mükemmel yapmaya çalışmak. Eee, bu şekilde aktarabilirim.
Şöyle diyeyim, özel temalar var, hazır temalar var. Bunlar hangi durumlarda aslında e, düşünülmeli? Ekstra özel temalar ne gibi durumlarda mantıklı gelir?
Açık söylemek gerekirse, eee, kişiselleştirilebilir ürünlerde özel temalar kullanmak işe yarayabiliyor dönüşüm oranı odaklı olduğunda. Ama mesela diyelim ki, eee, bazı mağazalarda görüyordum ben, eee, hatta örnek varsa farklı örnekler de belirleyebiliriz. Mesela bir, eee, telefon kılıfının arkasına isim yazdıracağım. Ali Aslan diye. Biz sağ taraftaki kutucuğa Ali Aslan yazdığımızda otomatik olarak bir telefon kılıfının arkasında Ali Aslan yazması eş zamanlı gibi. Mesela bu çok özel bir yazılımdı. Örnek vermek gerekirse. Bunu yapan mesela daha önce firmalar görmüştüm. Eğer gerçekten markanızı bir noktaya getirmişseniz ve iyi bir şekilde satış alıyorsanız evet, bu yatırım yapılabilir. Ama öteki türlü açıkçası bu yatırımı, eee, en başında yapmaya değmez.
Şöyle diyeyim, bir temanın mesela dönüşüm demişiz başlığımızda da, bir temanın gerçekten dönüşüm odaklı olduğunu e, nasıl anlıyorsun?
Şimdi az önce de gösterdiğim gibi, eee, ürün sayfasında kullanıcıyı çok fazla düşünmeden, yani çok fazla kullanıcı düşünmeden satın almaya gidebiliyor mu? Bizim için ana noktalardan bir tanesi bu. Eğer ki kullanıcı evet ben hızlıca bu markaya güvendim ve satın alacağım diye okeyse zaten dönüşüm oranımızı yükselten en önemli kısım bu. Mesela çoğu markada kullanıcılar geliyor, ürün sayfasına bakıyorlar, markaya yeterince güvenemiyorlar. Ya da işte ürünün kalitesinden emin olamıyorlar. Aslında yavaşlıyorlar. Bizim isteğimiz burada kullanıcı bunları düşünmesin. Hızlı bir şekilde görsün, okusun, aklındaki soruların hepsini giderelim ve satın alma butonuna tıklasın. O yüzden biz ilk başta siteleri yaparken kendimizi kullanıcı yerine koyup şu an bu siteye giren bir kullanıcı olsaydım hangi sorular benim kafama takılırdı şeklinde sorardım ve bunları yanıtlamaya çalışırdım. Bu da dönüşüm oranımı dolaylı olarak arttırırdı.
O zaman tema seçiminden ziyade tema seçiminden sonraki optimizasyonlar daha değerli diyebilir miyiz?
Evet ya, tema burada aslında bir zemin. Öyle söyleyeyim. Hani tema bize satışı getirecek bir nokta değil. Tema bizim için bir zemin ve bir noktada biz zemine ne kadar kuvvetli kat çıkıyoruz. Binamız ne kadar sağlam. Hem zemini kuvvetli olmalı hem de katlarımız kuvvetli olmalı ama dediğim gibi tema sadece bir zemin. Bu zeminin üstüne kat çıktığımız zaman site değerleniyor. Satış alabiliyoruz. Var mı soru? Ya da, e, gelen sorular var mıdır?
Bugün galiba Avcılar taraflarında da elektrikler kesilmiş. O yüzden sıkıntılı diye duydum. Hı, güzel bir soru geldi. Ürün sayfasında az önce gösterdiğiniz temada geri dönüşüm arttırıcı eklentileri zamanla mı oluşturmak gerekiyor? Biz genellikle zamanla oluşturuyoruz. Mesela az önce gösterdiğim marka yaklaşık bir buçuk yıllık bir marka. Son altı ayında bu şekilde temada geri dönüşüm arttırıcı eklentiler ekledik. Aslında onların hiçbir eklenti de değil. Hepsi Claude ve ChatGPT ile birlikte oluşturduğumuz kodları siteye eklenmiş hali. E, bu şekilde bilgi verebilirim.
Ee, sesim geliyor mu?
Şu an geliyor.
Yapacak bir şey yok. Türkiye şartlarında internet, e, çok acayip. E, şunu soracağım. Uygulama kullanımları var Shopify'da. E, bu kullanımlar hangi noktalarda artık zarar, e, dediğimiz noktaya kaçıyor? Aslında biraz oraya değinmeni isteyeceğim. Çünkü çok fazla bunu soran var.
Evet. Şimdi aynı işi yapan çok fazla uygulama var. Eee, bazı uygulamalar bir süre sonra sitede yavaşlığa sebep olabiliyor ve e-ticarette sitenin yavaş olması kullanıcıların, yani bizim en nefret ettiğimiz noktadır. Zaten bu site yavaşsa alışveriş de yapılmaz, siteye de güven olmaz şeklinde bir geri dönüş oluyor. Ya bir de bazen bazı markalarda da gördüm bunu geçmişte. Eee, her ihtimale karşı yükleyelim dursun diyen çok marka sahibi oldu. Ya buna da karşıyım. Bu da dediğim gibi bir uygulama kalabalıklığı yaratıyor. E, günün sonunda siteyi yavaşlatıyor veya, e, uygulamalar geliştirilmeyince bazen Shopify tarafında temada hata verilebiliyor. E, gibi gibi farklı sorunlar yaşadığımız oldu. O yüzden çok fazla aynı işi aynı anda yapan uygulamaya gerek yok.
Ee, bir de genel bir sorum var aslında. Herkes de aslında bu soru geç, geçerli. Yüksek ciro yapan, e, Shopify mağazaları incelemişsindir bugüne kadar, illa ki kendi müşterilerinde de vardır. Bu mağazalarda tema tarafında ortak gördüğün şeyler neler? Yüksek cirolu mağazalarda.
Açıkçası yüksek cirolu mağazalar bir noktada markalaşmış da oluyor. Örnek vermek gerekirse Nike. Şimdi Nike'ın sitesinde çok fazla az önce gösterdiğim gibi işte üç Alıköy'de şu kadar kampanya, şu kadar tarihte al gelsin sana gibi noktaları çok fazla görmeyiz. Bu noktada biz aslında yüksek cirolu markaları şu şekilde de algılayabiliyoruz. Evet, gerçekten sade, minimalist, e, gerektiği noktalarda pazarlama açıları kullanılmış, gerektiği noktalarda kullanıcıların aklındaki sorular giderilmiş ve çok fazla da boğulmamış. Yine de mesela Apple'ın sitesi gibi. Çok fazla boğmaz bizi. Siteye girdiğimizde zaten ne almak istediğimizi biliriz ve alırız. O yüzden genellikle benim gösterdiğim markalar büyüme aşamasında olan markalar. Bugün bugüne kadar farklı yayınlarda da gösterdim. Hani Apple gibi, Nike gibi aslında dünya devi markaları incelediğimizde bu markaların sitesinde çok fazla karışıklık bulunmaz ya da çok fazla teklif bulunmaz. Ama bir noktada da şu an bizi izleyen hedef kitle yeni markasını kuracak veya markasını büyütme yolculuğunda olan bir kitle olduğu için, e, bu mağazaları göstermemiz daha da kıymetli oluyor.
Ee, bu dediğim bahsettiğim mağazalar zaten reklam bütçeleri çok yüksek mağazalar. Ee, ama reklam performansı düşük bir mağazada sorun siteden mi kaynaklı yoksa reklamdan mı kaynaklı olduğunu nasıl ayırt ediyorsunuz?
Ya şöyle, aslında markaya tıklama varsa ancak sepete ekleme yoksa, az önce de bahsettiğim gibi kişi siteye girdi, tıkladı ancak sepete eklemedi. Aklında soru işaretleri oluşturdu. Bu noktada site önemli bir sorun kaynağı. Ancak sepete ekleme var, satın alma yoksa bu noktada marka uzun vadeli ödeme aşamasında güveni yaratamamıştır, olabilir. Ya da fiyatı çok çok pahalı gelmiştir. Kullanıcı tam kart bilgilerine girecekken bunu sorgulamıştır. Bunların dışında da eğer tıklama hiç gelmiyorsa zaten mağazaya büyük ihtimalle sorun reklam kreatiflerindedir. E, yeteri kadar dikkat çekmiyordur ya da ürün yeteri kadar dikkat çekmiyordur. E, bu şekilde söyleyebilirim.
Peki genel olarak yine şunu sorayım. iki bin yirmi altıya girerken, e, Shopify mağazaları olanlar için, e, tema ve uygulama kapsamında dikkat etmesi gereken şeyler neler diyebiliriz? Aslında genel, e, konunun biraz da özetini istiyorum senden.
Tamam. E, aslında şunu söyleyebilirim. İki bacaklı bu iş. Hız ilk bacak. E-ticaret sitelerinde hız çok önemli. Dönüşüm oranını direkt olarak etkiliyor. İkincisi de U X dediğimiz aslında kullanıcı deneyimi. Az önce de gösterdiğim gibi kullanıcı siteye girdiğinde aklına takılan soru oluyor mu? Veya tıklayamadığı bir nokta oluyor mu? Veya sitede aklına takılan bir soruyu çözemediğinde bir WhatsApp ya da bir chatbot var mı hızlı bir şekilde? Yani aslında şundan bahsediyorum. Mobil odaklı bir site olması ve kullanıcı odaklı bir site olması. Bunları da biz genellikle dönüşüm oranını arttırması için az önce de gösterdiğim gibi eklentilerle veya yazılımlarla sağlıyoruz. Bu şekilde genel hatlarıyla bahsedebiliriz.
Anladım. Tabii ki konu çok genel bir konu. Tema seçimi, bunların detaylı konuları çok çok detaylı bir konu. Her mağazaya spesifik bakman gereken bir konu. Ama genel hatlarıyla hatalar, özetlerini bu şekilde bahsettin. Ee, şunu da söyleyeyim ben. Zaten ayrı videolar yaparak da paylaşacağız bunları ekran gösterimlerini YouTube kanalımızda, Instagram'da. O yüzden o detaylara çok girmek istemiyorum. Ee, genel hatlarıyla bu şekilde. Ben teşekkür ediyorum Ali. Ağzına sağlık. Çünkü insan artık, e, yıl, yıl bittiği için biraz da kafada artık tatil moduna girildi.
Rica ederim.
Ee, o yüzden haftanın son günü çok da yormak istemiyorum, e, insanları. Ben teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Rica ederim. Ben de teşekkür ederim. İyi hafta sonları.
İyi akş-, iyi akşamlar diliyorum. Sağ olun. Hep beraber inşallah.